Dur artık pizza yapma kadın.
Merhaba falan de.
Merhaba arkadaşlar, ben vlog. Antik kente gittik. Çok antik olduğu için geri döndük. O yüzden yapacak bir şey yok. Müze dediler, baraka var ama hiçbir şey yok. Bakın her yer.
Burası müze.
Yani
Urla böyle bir şey abi.
Abi Urla böyle bir yer ya.
Tatil böyle bir şey abi.
Olacaksın abi.
Relax olacaksın.
Bugün çok güzel geçecek. Urla böyle bir şey ya, görüyorsunuz.
Tatil böyle bir şey abi.
Bir yer ya.
Urla böyle bir yer. En azından
Bil bak.
Baba burası uçurum. Bip. Evet arkadaşlar. Beni sevdiyseniz yoruma turuncu. Kiremit rengi yazın.
Tamam.
Öyle diyorlar yani, ben bilmiyorum, renkleri anlamıyorum. Benim için kırmızı. Kedi çekiyorsun ya, o kadar espri yaptım 100 tane, hepsi arka planda kediyi böyle yapıyor. Olur mu abi? Tamam, uzaklaştır şimdi, git.
Urla'yı nasıl buldunuz?
Zor.
Abi Urla çok iyi ya.
Zor bulduk.
Ben yani bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Keşke daha önceden gelseydim.
Mesela neymiş iyi?
Abi şu görmüyorsun, sanat sepet ama her yer çok iyi abi. Şimdi bir tane çay içeceğim mesela. Bilmiyorum. Çok iyi olacak büyük ihtimal. Büyük ihtimal bir tane maaş vereceğiz şimdi. Geliyorum.
Hem yağmur yağıyor, hem güneşli, hem Urla'da hiçbir yer gezemedik. Sadece kahve içtik. Ama başka da hiçbir yer yokmuş. Abi çok övülüyor ya.
Yazın güzel.
Tamam, biz yazın tekrar gelelim.
Tamam. İnandım tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Artık ceza yeme şeyden.
Videonun ortasından kesip tepe taklak mı döndü?
Evet. Abi bak benden önce kemerden önce dedim, bana yazmazsanız sevinirim.
Her yerde.
Bir daha kemer takıyorum.
Urla'nın çayı çok güzel arkadaşlar. Çay içtik.
Ben kahve içtim. Kahvesi de güzeldi.
Böyle bir şey abi. <laughs> Sizi seviyorum.
Bir macera daha başlıyor. Hadi bakalım.
Ediyorum sana itiraf.
Söze Murat Boz Fan Club and Hadise Fan Club. I am shipping onları.
English.
Okay. Okay, thank you, thank you. Hakan, söz sende.
Ye, ye. Geri dönüş olsa kalp sana geri dönmez mi?
Tam da.
Evet arkadaşlar, acı haber.
Kaliteli bir insan. Yok hiç.
Hasan Efe Alaçatı'da canlı bulundu. <laughs> Kahreden haber. Alaçatı'dayız abi. Ondan sonra ben ama böyle şeyim biraz ankastrem tutabiliyor. <laughs> Allah'tan çok insan yok.
Alaçatı'dayız. Nereden geldik? Urla'dan geldik.
Alaçatı'dayız abi. Urla'dan geldik.
Urla'da hiçbir şey bulamadık.
Abi ama en iyisi yine Alaçatı. O yüzden Alaçatı'da çok güzel bir Starbucks'a gittik.
Alaçatı çok iyi ya.
Hiç Starbucks'a gitmemiş gibi. Daha otantik bir şey yapabilirdik belki ama Star'a gittik.
Kapalıydı oğlum her yer.
Kapalıydı, kapalıydı aynen.
Adamlar da ondan sonra ya hadi.
Bunu koyacağım videoya bu arada.
10 numara bak. Merhabalar. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Parmaktan sonra.
Selam falan verin, bir şey söyleyin.
Abi sen açtın. Ben şimdi ama ben açsaydım ben derdim ki arkadaşlar bunları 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 yaptık.
Ben hiçbir şey söyleyemiyorum. Ben bilmiyorum vlog. Alaçatı gezimizi şu anda tamamlamış bulunmaktayız. Burada ne yaptık?
Emeğe geçen herkese.
Sadece kahve içtik. Starbucks'tan o da.
Yolda gördük.
Ve muhtemelen her yerde Starbucks'tan kahve içebilirdik.
Ama açık. Kesin açık olacak tek Starbucks vardı. O yüzden oraya gittim.
Doğru, doğru. Şimdi tekrar Urla'ya geri dönüyoruz. Orada balık yiyeceğiz.
Evet. Bütün vloglar. Çok acıktığım için sadece balık düşünüyorum şu an.
Burada önden ama.
Genç balığa geldik, balık yiyeceğiz.
İnşallah.
Ne var? İyi. Terbiyesiz insan. Abi ön kamera açık.
Fırtına sanıyor herhalde.
Arkadaşlar hala yiyorum.
Geliyordur büyük ihtimalle.
Hala yiyorum. Benden önce başladı yaklaşık 15 dakika önce.
Ya da sandalye koy çek.
Evet arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben yine.
Senin vlogun gibi oldu bu.
Abi benim vlog. Abi Beril'i neden izliyorsunuz ya? Ben kanal açayım, beni izleyin. Ne diyorsun?
Olur bence.
Bence de abi.
Benim bu arada izleyiciler sana bayılır. Böyle bu tarz insanlara çok bayılıyorlar gibi geliyor bana.
Diyorsun ha? Tam şaklaban mı arıyorsunuz? Ben anlamadım yani.
Sen kendine şaklaban mı diyorsun?
<laughs> Yok abi, biraz eğlendirici bir insan. Şaklaban, soytarı falan böyle.
Kendine soytarı ve şaklaban diyorsun.
Hokkabaz gibiyim, hokkabaz.
Arkadaşlar şimdi biraz balık hakkında yorum yapalım. Yorumlar.
Balık çok güzeldi. <laughs> Sofrada bizi kusmakla tehdit etti. Apar topar kalktık, biz daha yiyecektik.
Çok
Tehdit ediyor kusmakla.
Kaçtık. Hala tehdit ediyor.
Usanma hocam. Usanma. Yeterli.
Ay çok şiştim.
Balığa gelince kişi başı 200 lira falan.
Gayet başarılıydı abi.
Evet, mükemmel.
Ve tıka basa doymalı.
Tıka basa doğru.
Hasan bile doydu. Hasan bile doydu.
Yok, tam doymadım ama yerdim ben. Ama güzel yani, doyurdu.
Ama
Güzeldi.
Öyle düşün yani.
iyi doyurdu.
İyi doyurdu.
Ben çok mutluyum.
Sağlam doyurdu.
Yani %80'i doldu şu anda.
Ben öncelikle mezgit'i çok beğendim.
Ben öncelikle.
Giderseniz bence mezgit ekmek. Bir de ortaya da mezgit söyleyin. Sardalya ekmek sardı mı peki?
Beni sardı.
Ben yedim. Güzeldi abi.
Şöyle ben böyle içinde çok az bile kılçık olsa tercih etmiyorum. Sardalya çok az da olsa kılçıklıydı. Mezgit tıkırında. Ama Hasan'a kılçık çıktı, bana çıkmadı. Ben o yüzden çok mutluyum.
Bana da hiç çıkmadı vallahi.
Benim damağıma girdi.
Evet, mezgitten kılçık çıktı ama mezgit çok iyiydi.
Acı haber.
Bence mezgit çok çok iyiydi yani.
Aşırı iyiydi. Çok iyiydi.
Sardalya'nın 1000 katı vardı. O yüzden giderseniz bence mezgit yiyin. Hamsi yiyenler vardı.
Kesinlikle.
Çok fazla hamsi sipariş veren duydum.
Ama
Ben genel olarak hamsi yerine sardalyacıyım. Balık ekmek arasında.
ben de hamsi yerine mezgit yerim yani bence. O da çünkü hafif kılçıklı bir balık.
Evet.
Öyle. Onun dışında kalamar bence pahalıydı yerine göre.
Kalamar yemeyin abi.
Ya bir tık pahalı öyle.
Kendinizi bu kadar şımartmayın.
Bir tık pahalı. Evet, 450 liraydı tabağı.
Gidin sardalya yiyin.
Dolu doluydu.
10 numara. Yanında soğan var bol bol.
Ama biz tercih etmedik. Evet, mezgit tabağı çok iyiydi. Ayrıca kolum çok yoruldu.
Soğanları yiyin. Kolun çok yoruldu. Limon falan var. Sık.
Bitiriyoruz.
Hazırla.
Görüşürüz de.
Allah'a emanet. Öldü mü?
2010. Tevfik hoşlanıyor benden.
İnşallah
İnşallah ölmüştür.
Grubun en cahili o. Anadolulu.
İnşallah ölmüştür.
Cahil.
Cahil.
Neredeyse hiçbir özelliğini geliştirmemiş.
İnşallah ölmüştür. Amına koyayım, sen Atatürk'ün bölümünde falan mısın?
Çok aşık bana.
Süslü püslü pizza ekstra çıtır.
Allah'a emanet. Göte mukayyet.